Mahpeyker.
Bu nasıl çıkmış?
Sultanım.
Çünkü ben hünkârın kıymetlisiyim. Kimse bana ceza veremez. İyileşince ne diyecekler?
Kaçmadan evvel aklın neredeydi?
Evime, aileme dönmek istedim. Evet. Ama olmadı. Yapamadım sultanım. Bir tek şey durdurdu beni. Sultan Ahmet. Onu her şeyden çok seviyorum. Kalbim ona ait. Bu yüzden vazgeçtim. Ona döndüm.
Keşke torunumuz da işitseydi bu sözlerini. Lakin artık çok geç.
Ne çabuk umut kestiniz böyle. Hünkârımız ölmedi daha. İyileşecek. Ama siz şehzadeyi istemişsiniz. Onu tahta çıkaracak mısınız?
Evladımız Mehmet gitti, torunumuz Ahmet geldi. Şimdi Ahmet giderse Mustafa'mız gelir. Bu böyle. Her daim istikbalimizi düşünmeye mecburuz. Biz sultanların yas tutmaya vakti yoktur. Öyle ki devleti Âli Osman'ın bekası için gerekirse evladımızdan bile vazgeçeriz.
Ben öyle bir sultan olmayacağım. İstemiyorum. Vicdanlı olacağım.
Demek sultan olmak istiyorsun. Ne yazık, geç kaldın. Götürün şunu.
Cennet Kalfa neden getirdin bunu buraya? Hünkârımızı zehirlemiş dediler.
Kes sesini yersin kırbacı.
Ne oluyor?
Terlemişsin Raşa. Hasta mısın yoksa?
Hasta değilim. Ne olur kimseye söyleme. Çiçek oldum sanırlar.
Biz de öleceğiz. Sağ kalsak ne olacak ki? Hepimizi köle pazarında satacaklar.
Yeter! Yeter artık, susun! Hünkâr ölmedi daha. Şehzade ölmedi. İyileşecekler.
Çiçekten kurtulan mı oldu da onlar kurtulsun?
Olur. Yüce Allah isterse her şey olur. Ben inanıyorum iyi olacak. Üzülmeyin. Sadece dua edin. Cennet Kalfa. Ne olur yardım et. Hünkârımızı görmem lazım. Bana ihtiyacı var.
Hiç çeneni yorma hatun. Hekimlerden başka kimse giremez. Hem sen canına mı susadın? Hastalık sari. Ölürsün.
Sultan Ahmet yoksa zaten öldüm ben.
Ne oldu buna? Hasta mı? Ağalar çabuk hekimleri çağırın, çabuk. Siz de kızları yaklaştırmayın. Tövbe bismillah, tövbe tövbe. Yaklaşmayın sakın.
Sultanım, ben de sizi arıyordum. Safiye Sultanımız dairenize gittiler, sizi bekliyorlar.
Hayırlar olsun Bülbül, bir şey mi oldu?
Malumatım yok. Lakin mühim olduğunu söylediler.
Hünkârım, Ahmet uyan ne olur. Hünkârım, hünkârım. Ahmet uyan ne olur. Bırakın beni.
Nasıl? Ne işin var burada? Dışarı çık, sana da bulaşır.
Günlerdir öldüm ben. Ne olur burada kalayım. Senin yanında.
Olmaz Nasya. Çıkmalısın.
Hayır. Çıkmayacağım. Senin dedin bana. Burası senin evin. Kaderin. Ben neredeysem orada olacaksın. Demedin mi? Sen yoksan ben zaten öldüm. Ne olur bırak. Burada seninle olayım. Kaderimiz neyse o.
Nasya.
Valide Sultanım.
Bu mahpeyker nasıl girdi içeri Dudu? Delirdi mi, ölmek mi istiyor?
Ay Allah'ım. Bağışlayın sultanım. Derhal çıkartılması için.
Bırak kalsın. Belki de Rabbim şifayı onun ellerinden verecektir.
İnşallah sultanım. Bilmeniz icap eden mühim bir husus var. Hünkârımızın diğer gözdesi Raşa Hatun'la alakalı...
Aslanım bu haldeyken cariyelerin derdini mi dinleyeceğim?
Sultanım, Raşa Hatun gebe. Hasta diye şifahaneye götürdüler. Çiçek sandık. Lakin gebeymiş.
Aylardır beklediğim haberi evladım ölümle pençeleşirken alacakmışım meğer.
Korkmuyor musun hasta olmaktan?
Korkuyorum. Ölümden de. Sen korkmuyor musun?
Senin o çok sevdiğin Yaseminlerin kökü toprakta değil mi? Neden korkayım buraya girmekten?
Ben hayallerime ulaşmadan ölmekten korkuyorum. Mustafa daha çok küçük. Ben dahi bu yükü kaldıramazken onu bırakmak istemem.
Şehzade Mustafa.
O, o iyi değil mi? Hasta değil.
İyi, iyi. Merak etme.
Şükürler olsun. Ben sana aşka doyamadan ölmekten korkuyorum.
Böyle şeyler söyleme. Kapat gözlerini. Kapat. Büyük bir savaş olmuş. Sen kazanmışsın. Atın üzerinde dönüyorsun. Herkes yollarda. Seni bakmaya çıkmış. Bütün şehir mutlu. Herkesin karnı tok. Gülme. Göz açmak yok. Kapat. Sokaktan geçiyorsun. Herkes sana şükür ediyor. Çiçekler atıyor. Çok yaşa diyorlar, çok yaşa. Ve sen bana dönüyorsun.
Gizli bahçemizde bekliyorsun beni. Yaseminlerin altında. Beyaz elbisenle. Kokun yaseminlere karışmış. Daha da güzel kokuyorlar seninle. Sonra ben sımsıkı sarılıyorum sana. Allah'ım ne talihli. Şükürler olsun sana.
Niye çıktı bu hatun? Derhal tecrit alın. Hastalık yayılmasın maazallah.
Rabbimin bir mucizesi sultanım. Hatuna çiçek bulaşmadı. Hiçbir emare yok.
Allah'ım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim.
Müsaadenizle yaralarına bakmak için hatunu şifahaneye götüreceğim.
Olur. Hamama da gitsin yıkansın. Temiz kıyafetler de verin.
Validem, hünkârımız iyi olacak. Ben inanıyorum. Siz de inanın. Umudunuzu kesmeyin.
Tövbe bismillah. Niye çıkardın bunu hekim kadın?
Korkmayın, korkmayın. Hasta değil. Günlerdir hünkârımızın odasında ama çiçek bulaşmadı.
Yahu nasıl çiçek bulaşmadı? Nasıl kurtuldu Azrail Aleyhisselam'ın elinden?
Ne bileyim.
Ölmedi mi bu kız? Ne bir leke var yüzünde ne bir iz. Nasıl olur?
Efsunlu bu, efsunlu. Sultanım, müsaade edin. Hünkârımızın yanında olayım.
Neden içeri giriyor sultanım? Hastalık sari.
Allah'ın bir hikmeti Hüdayi Hazretleri. Günlerdir aslanımın yanında. Lakin bulaşmadı.
Dur kızım. Hünkârımızın başucuna koy kızım.
Nedir bu?
Cevşen-i Kebir. İçinde türlü beladan, şerden hünkârımızı koruyacak dualar var. Allah'ın izniyle zırh gibi koruyacak hünkârımızı.
Amin.
Buradayım Ahmet. Buradayım. Yanındayım. Sultanım, neden yalnız kaldınız? Ağalar, cariyeler nerede?
Herkesi sarayın mahzenlerine gönderdim. Sen de git artık hatun. Asiler kapıda. Er ya da geç girecekler içeri.
Safiye Sultan'ın işleri bunlar. Hepimizi kandırdılar. Yürü! Yürüyün, kellesini alalım, yürüyün! Hepimizi kandırdılar.
Niye durduk Selman ağa? Geçirelim kılıçtan.
Kimin emriyle? Derviş Paşa'nın mı? Bizim sadakatimiz yalnızca hünkârımızadır. Hünkârımızın akıbetini bilmeden dökülecek kanın vebalini üstüme alamam.
Safiye Sultanım.
Sen hala burada mısın? Dön de bir bak etrafına. Kimse yok. Canını kurtarmak isteyen herkes mahzene indi. Sen de git.
Siz nereye gidiyorsunuz? Hünkârımızı, şehzademizi bırakıp nereye gidiyorsunuz? Hiç kimse yok. Onları kim koruyacak?
Ne şehzadesi ne hünkârı hatun. İkisi de ölüm döşeğinde. Aklın varsa git bir yere saklan.
Sultanım, size yalvarıyorum gitmeyin. Hünkârımızı yalnız bırakmayın. Koruyun onu. Siz çok güçlüsünüz. Ne olur durdurun asileri. Konuşun onlarla. Hünkârımızın ölmediğini söyleyin. Sizi dinlerler.
Aklını başına devşir hatun. Kim cesaret edebilir onların karşısına çıkmaya? Hiç kimse ateşin önünde duramaz. Bitti. Hanedanımızın sonu geldi. Aklın varsa sen de bizimle gel. Hayatın kurtulur.
Hayır sultanım. Ben hiçbir yere gitmiyorum. Hünkârımızı Sultan Ahmet'i yalnız bırakmayacağım.
Allah yardımcımız olsun Hüdayi Hazretleri.
İşin Allah'a kaldıysa olmuş bil diye buyurmuş Hazreti Ali Efendimiz. Dua edelim. Edelim ki Mevlam bu doğacak günü merhametiyle kuşatsın ve bize nurundan bir melaike göndersin. O melek ki bir zırh gibi sakınsın bizi. Fitnenin, fesadın, isyanın ateşinden korusun, kollasın.